Ne yapıyorsunuz?
Ee, yumurta salatası yapacağım. Özellikle e, bu salatayı rahmetli babam çok severdi ve kışın kahvaltımızda, sabah soframızda mutlaka bulunurdu. Kızarmış ekmekle çok severek yiyeceğiniz bir yumurta salatası. İki tane yumurta. Ee, yani bunu ben iki kişilik olarak hazırlıyorum. Siz sayıya, kişiye göre sayıyı çoğaltabilirsiniz. İki yumurta haşladıktan sonra yumurtaları yarım ay şeklinde
Malzemeler nedir? Yumurta, zeytin, öyle mi?
yumurta, zeytin, zeytinyağı, limon, e, kimyon, karabiber.
O kadar. Şahane.
Seviyorsanız e, pul biber ve kızarmış ekmek veya taze pide.
Basit bir yemek.
Biri yumurtayı haşlasın, biri ekmeği kızarsın.
Zeytinyağını.
Evet, bol zeytinyağı. Hele bu da böyle doğal sızma zeytinyağı olursa, ben Dikili'den alıyorum. Çok güzel. Yarım da limon sıkıyorum. Soğuk suyla sıkım zeytinyağı. Limonumuzu da sıktım. Sonra bu işin e, güzel tarafı siyah zeytin. E, yumurtanın vazgeçilmesi karabiber, tuz. Birazcık da ben kekik ve kırmızı pul biber atın diyorum. Yanında kızarmış ekmeklerle afiyetle yiyin. Sağlıkla kalın. Çok çok hafif de kekik.
Kekik.
Siz arzu ederseniz kırmızı pul biber de yapabilirsiniz.